Günaydın. Bugün bize ne tanıtacaksın?
Ama yeni bir scooter aldık, sizi tanıtacağım.
Nedir bu scooter'ın özellikleri?
İşte duman çıkarıyor ve de ve de ışıklar çıkarıyor.
Ses de çıkarıyor mu?
Evet.
Hangi sesleri? Önce sanırım ee, araba sesi, turbo araba. Ondan sonra roket mi?
Evet.
Sonra bir de disco sesi mi çıkarıyor? Müzikler. Peki şimdi bize bunu denettirir misin?
Tamam.
Nereden açılıyor?
Burada.
Kırmızı ışıktan. Evet, kırmızı düğmeden. Maviye bastık. Bekliyoruz. Oo! İnanılmaz.
Ama şuralardan çıkarıyor.
Vay vay vay. Evet. Hem mavi hem kırmızı ışık var. Lastikleri de bayağı kalınmış ha. Bir de önden bakalım Yaman buna.
Bakın bir sürü yem.
Bir sür bakalım. Tamam, geri gel. Bunu gece de... Aa, ışıklı tekerleklerinden ışık çıkıyor galiba.
Evet.
Bir çevirsene tekerini hızlıca.
Tamam.
Oo! Müthiş.
Bak ama şöyle çok, ama şöyle oluyor.
Ya bu gece çok güzel olur.
Çok ışıklar çıkarıyor.
Evet, evet, evet. Ha şimdi bir dakika, müziğini değiştirmedin. Bir değiştir bakalım, başka hangi modları var?
Ay.
Bekle, bekle. Şimdi bas. Ha. Aa. Müzikli oldu şu anda değil mi? Disco gibi. Bir daha bas. Bakayım araba olacak mı? Aa, turbo araba sesi. Yarış arabası sesi.
Ay bu motor.
Oo! Kaçıncı vitese çıktı Yaman? beş mi?
Bakın. Bakın çıkın biraz. Bakın şimdi. Bakın.
Tamam. Hoppa. Peki Yaman, o buharı nereden çıkarıyor? Su buharı mı o?
İşte burada.
Su buharı mı o?
Evet.
Yani o bitince suyu mu ekliyoruz? Nasıl ekliyoruz?
Evet burada.
Bir gösterir misin?
Tamam.
Basıyoruz o yaya. Yavaşça dolduruyoruz suyunu. Evet. Doldu.
Ay.
Bravo. Bravo. Harikasın. Orayı sileriz zaten. Bu kadar basit mi ya bunu doldurmak?
Evet.
Harika. Ha bir de şarj oluyor değil mi bu?
Şimdi evet. Şimdi bir de şarj oluyor. Ama şarj
Peki Yaman, bu ışık çıkarıyor, ses çıkarıyor, buhar çıkarıyor. Bunları neyle yapıyor? Pille mi?
Evet.
Peki piller değişiyor mu? Şarj mı oluyor?
Sadece şarj oluyor.
Hangi kabloyla? Hmm. Telefon adaptörünü takabiliyoruz.
Çok uzun ama.
Peki.
Bakın şöyle.
Tamam. Adaptör girişte, şarj girişte şurası. Pilleri burada. Eğer biterse ileride bir gün şarjlı pil gücünü kaybederse değiştirebiliriz. Vallahi güle güle kullan Yaman. Akşam da aşağıda çekimini yaparız. Süper görünür bence. Ne dersin?
Evet.
Hoşça kal. Şimdi şunu bir çalıştırır mısın tekrardan? Arkadan nasıl buhar çıkıyor bir görelim. He, gece daha güzel belli oluyor. Hatta ışığı kapayım. Oo. Yaman şimdi bir sür bakalım nasıl gidiyor. Dön bana gel ileriden. İleri git bana gel. Gel şimdi. Hızlıca bana gel. Yaman buraya gel. Bir dakika kal orada, kal orada. Kal orada. Oo.
Bu kes.
Çok güzel. Sanki gerçekten.
Olsun lan bu.
Peki, peki sesi değiştirir misin? Bir de uzay sesi yapalım. Bir daha bas. Roket sesi mi şimdi Yaman?
Hayır.
Roket sesi işte bu. Roket. Şimdi bir de müzik sesi aç bakalım. Disco olsun. Dans et biraz hadi.
Anne bak. Bak disco.
Şimdi son kez son sürat bir gidelim bu müzikle hadi. Bir dakika bir dakika. Hadi bakalım. Dikkat et önüne. Bas gaza, bas gaza. Gel şimdi. Gel.